Hop. <laughs> Kubeti deniyoruz arkadaşlar. sıfır altmış dokuz T L. Neleymiş bu? Cacık. Şöyle bir şey arkadaşlar. Kuru ekmek gibi. Şöyle. Dene bakalım aşkım. Ve kokusu da cacık gibi. Kokla bak.
Baharatlı cipsi.
Ama kuru ekmek de yapılıyor.
Haberiniz olsun. Baharatlı cipsi gibi oluyor.
Baharatlı cips gibi ama kuru ekmek de yapılıyor ve cacık. Bulgaristan yolunuz düşerse kesinlikle deneyin.
Evet.